Minecraft videosu. Bu sefer evime gidiyorum. Evimi size tanıtayım. Burası benim gözetleme kulem. Ay, geçemiyorum. Şundan koyacağım. Geriye git. Şundan sonra kıracağım ben. Gerçek evime gidiyorum aslında. Bir tane düşerim ama. Gerçek evim burası. Ben genelde geriye kadar koyuyorum. Yoksa iyi olmuyor. Ay, bunlar neden? Uçuyor ki bunlar. Git. Bir tane iskelet. İskelet. Köylüler buraya nasıl çıkacak? Bunu merak ediyorsunuz. Ben bir de buraya böyle yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuraları kapatalım. Şimdi yine o şeyden alacağım. Nerede? Böyle, böyle, böyle koydum. Şimdi buraları da yapacağım. Koyacağım. Çünkü onlar mesela tarla şey yapacağım. Nasıl? Buradan burası olur bence. Tamam. Bu kadar yaptım. Onlar gelir gelir. Yaparlar çünkü geçme yerler daracık. Diğer videolarımızda sizin için yapacağım. Ay, buraya bir şey patlatmış ama atlıyoruz içine. Oo, gidiş yeri yok. Su gelmesi inşallah. Baksanız abi, bu nasıl bir şey? Tamam arkadaşlar. Ay, buradan ben geçtim ya. Hiç güzel şeyler yok. Elmas elmas için gittim ama hileliyiz ya, zaten çıkar. Yani şuradan da baksak çıkar. Nerede? Ama ilk odun almam gerek. Odunlardan, evet. Ama buraya doğru bakacak. Heh. Buralarda da çıkıyor. Nerede? Ha. Bakın arkadaşlar, şu ay yine de bastım. Şu basamıyorum. İyi.
İşte zümrüt bir de demir. Bunlar. Aha, burayı şey yapmışım. Köye iyilik yapıyorum. İyilik, iyilik. Burası dar ama geçenki videoda benim yaptığım biliyorsunuz. Köy videosu. Öyle yapıyorum ben köyler işte. Köyünüz gibi düşünün gerçek hayatta. İşte böyle benim gibi yapmaz mıydınız? Ben yaparım. Siz yapmazsınız bilmem. Daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Heyecanlı olun. Ama çünkü çok güzel, daha çok ekiple geleceğiz videolara. Bu sefer ben tekim ama yanımda kimler var? Köylüler. Şöyle tamam. Burası benim evim. Çok güzel değil mi? Ama daracık. Bir dakika. Bir dakika bir şey bakacağım. İşte kaldı, işte kaldı. Evet, daracık. Buradan dümdüz diğer köylerle böyle gidip böyle yamuk olmuyor muydu? Mesela böyle ama siz onun genişliğini anlayın. Yani ev böyle, burası kalın. Buradan böyle olmuyor muydu? Buradan böyle giriyorsun. Şurası yok. Buradan böyle giriyorsun böyle. Evden bir şeyler alıyorsun. Arka yaptım. Burayı çöp de yapmayı düşünüyorum. Nasıl? Ama köyler düşmemesi için bir şeyler yapacağım. Şimdi köyün oralarını yapalım. Ay bak, kabak kim koymuş olabilir? Şurayı yapayım. Herkes buradan atar ya. Aslında tamam. Şu ilk gösterdiğim yere yapıyorum. Şuraya yaparım, oradan gelirler atarlar. Tabii ki de buraları taş kaplayacağım. Tamam. Şuradan şurasını şöyle. Buradan şöyle şöyle. Toprak koymak istemiyorum. Yeah.
Benim taktiğimi deneyebilirsiniz. Buraları böyle yapabilirsiniz. Ama böyle toprağını kazmayın. Yoksa sizi uğraştırıyor. Bir dakika. Şöyle içine atlayalım. Çünkü düzgün kırılmıyor ki. Şu tek yer kal. Böyle kırılacak. Sonradan böyle yapacağım. Buralara da lav dökeceğiz. Ama ilk önce inşaat etmemiz gerek. Nasıl derseniz ilk önce çöp yazacağız. Herkesin anlaması için. Burayı şehir gibi düşünün ama köy. Köyle evlerine gidip çöp atacağına 2 dakika gelsinler buradan çöp atabilirler. Mantık varken çöp yazacağım, bitecek. Ay. Heh. Nerede? Tamam. Tamamdır. Çöp. Şimdi buralara lavlar koyacağız. Ama ilk koymadan önce şuradan koyalım. Nerede? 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 Aklımda bir tane çöp kutusu var da. Ne yapacağım ama bir dakika. Lazım olan şeyi arıyorum. Hı, buradaymış. Bunları koyacağım. Ama bunları da böyle yapacağım. Bir kırmasaydım keşke. Şuraya koydum. Şuraya da koydum. Tamam, artık güzel açılıyorlar. Şimdi lav gerek. Lav. Lav, lav. Ha, burada. Yine aydınlık olacak etraf. Lavın sayesinde. Çöp kutusu anlayıp lavı görüp burada gelmemeleri için çit koyacağım. Oynarken düş. Arkadaşına bırakın altındakini açıp şey düşebilir. Şunu aldım. Buralara çitler koyacağım. Çit koyul koyul koyul. Çöp atılacak yeri ben biliyorum da. Kapı açacağım. Oradan girip atacak.
Şuradan şöyle şöyle şöyle. Burası yok artık. O yüzden çünkü geçmezler. Şurayı açıyorum. Yok, burayı değil, ortalama. Şuradan açacağım. Şimdi buraya onun kapıların aynı açıdan kapananlarından aldım. Buradan geçecekler. Buralara geçecekler. Alacaklar. Mesela ben şunu alacağım. Bak yanıyor, o içini alamıyorsun. Bunu da atayım. Bak. Şimdi buradan çıkak. Tohum var ya. Öhü. Bunu da atalım. Böyle gibi şeyler yapacağız. Sizlerle. Gel grupla ama şey yapacağız. Böyle her yer katman kayası var ya, en güzel evler yapan kazanır. Böyle ondan yapacağım. Blokları koyacağız, yapacağız. Onlar şu an okulda. Ben annem kaldırmak için annemle video çekmek. Videoları çok bir şey göndermiyorum ama artık göndereceğim. Böyle yapıyoruz. Tamam, köyün işi bitti. Ama iskelet var. Geçelim evimin kapısını aldım. Videolarıma abone olmayı unutmayın. Kanallarıma abone olun. Like atın. Bye bye.